İstanbul Kıyamet Vakti Bölüm üç Beyaz Köşk'ün Yükselişi. bin dokuz yüz elli yedi yılının sonbaharında meteor felaketinin izlerinin henüz taze olduğu İstanbul'da çok zengin ve etkili bir adam vardı: Mansur Bey. Zamanın az sayıdaki sanatçılarından olan bu ressam, felaket öncesinde büyük bir servete sahip olmuştu. Mansur Bey'in İstanbul'un Beyoğlu semtinde tepede yer alan büyük köşkü, şehrin çoğu yerinden görülebiliyordu. Bu köşk beyaz boyalı olduğu için Beyaz Köşk olarak anılmaya başlanmıştı. Meteor felaketinden sonra Mansur Bey büyük bir karara vardı. Elindeki büyük serveti İstanbul'u saklı tür istilasına karşı korumak için kullanacaktı. Ama onun planları sıradan değildi. O, kendi başına bir ordu yaratmaya çalışıyordu. Mansur Bey, felaket sonrasında birçok bilim insanı ve zanaatkarı köşküne toplamıştı. Bu insanlarla birlikte saklı türlere karşı savaşabilecek yeni yöntemler geliştirmeye odaklanmıştı. Ama onun aklındaki plan çok daha büyüktü. Tamamen insanların kontrolünde olan, sadık ve güçlü savaşçı yaratmak. Aynı dönemde İstanbul limanlarında çok ilginç bir figür göze çarpıyordu. Kuklacı. Yüzünde sürekli maske taşıyan bu gizemli adam, halk arasında büyü ve kukla gösterileri yapıyordu. Kuklacının maskenin arkasındaki yüzünü hiç kimse görmemişti. Ama onun büyülü yetenekleri İstanbul halkı arasında efsaneleşmişti. Kuklalarını sadece iplerle değil, büyüyle de hareket ettiriyordu. Gösterilerinde ateş saçan, havada uçan, hatta konuşabilen kuklalar vardı. Geleneksel büyülerle halk arasında ünlenen kuklacı, kısa sürede Mansur Bey'in dikkatini çekti. Çünkü Mansur Bey anlıyordu ki bu büyülü yetenekler kendi planları için çok değerli olabilirdi. Bir gün Mansur Bey kuklacıyı gösterileri için köşküne davet etti. O akşam Beyaz Köşk'te yapılan büyülü kukla gösterisi hem Mansur Bey'i hem de köşkteki diğer misafirleri büyüledi. Gösteri bittikten sonra iki adam arasında uzun sohbetler başladı. Mansur Bey'in bilimsel yaklaşımıyla kuklacının büyülü yetenekleri birleşince çok ilginç fikirler doğdu. Kuklacı Mansur Bey'e şunu söyledi. Büyü sadece eğlence için değil, deneyler için de kullanılabilirdi. Eski büyülü formüllerle yeni canlılar yaratmak, onları kontrol etmek mümkündü. Mansur Bey ise kuklacıya modern bilimin imkanlarından bahsetti. Bunlar büyüyle birleşirse çok güçlü sonuçlar alınabilirdi. İki adamın sohbetleri sonucunda akıllara durgunluk verecek bir proje doğdu. Mansur Bey, Eminönü'ndeki sokak farelerinden yola çıkarak fare insan adı verilen yeni bir ırk yaratmayı önermişti.
Bu proje hem bilimsel hem büyülü yöntemler kullanacaktı. Fareler laboratuvarda özel kimyasallarla işlenecek, sonra kuklacının büyüleriyle dönüştürülecekti. Hedef insan zekası taşıyan ama fare çevikliği olan hibrit varlıklar yaratmaktı. Bu varlıklar hem saklı türlere karşı savaşabilecek hem de insanlara sadakat gösterecekti. En önemlisi tamamen Mansur Bey ve kuklacının kontrolünde olacaktı. Proje bin dokuz yüz elli sekiz yılının başında başladı. Beyaz Köşk'ün bodrum katları büyük bir laboratuvara dönüştürüldü. Kuklacı burada uzun saatler geçiriyor, büyülü formüller ve ritüeller üzerinde çalışıyordu. Bir yılın sonunda bin dokuz yüz elli dokuzda ilk fare insan varlık başarıyla yaratıldı. Bu hibrit yaratık insan boyunda ama fare kafasına sahipti. İnsan gibi konuşabiliyor, düşünebiliyor ve karmaşık görevleri yerine getirebiliyordu. Ama en önemlisi Mansur Bey ve kuklacıya koşulsuz sadakatle bağlıydı. Onlara efendi diyor, tüm emirlerini sorgulamadan yerine getiriyordu. İlk fare adamın başarısından sonra proje hızla genişletildi. Birçok fare yakalanıp laboratuvara getirildi. Her ay yeni fare adamlar yaratıldı. Kısa sürede köşkte küçük bir fare adam ordusu oluştu. Bu yeni ırkın gücü ve bağlılığı Mansur Bey'i çok etkiledi. Fare adamlar olağanüstü güçlüydü. Çok çevikti ve neredeyse hiç yorulmuyorlardı. Fare adamların başarısından sonra Mansur Bey daha büyük planlar yapmaya başladı. Sadece birkaç fare adam yetmezdi. Ona İstanbul'u koruyacak büyük bir güç gerekiyordu. Böylece Beyaz Köşk örgütünün temelleri atıldı. Bu örgüt, Mansur Bey'in liderliğinde ve Kuklacı'nın büyülü desteğiyle İstanbul'da güçlü bir aktör olmaya başladı. Örgütün amacı basitti. Saklı türleri kökünden temizlemek ve İstanbul'u insan egemenliğine yeniden kazandırmak. Bunun için de fare adam ordusunu sürekli büyütmek gerekiyordu. bin dokuz yüz altmış yılında Beyaz Köşk mensupları fare adamları İstanbul'un önde gelenlerine tanıtmaya başladı. İlk başta insanlar bu hibrit varlıkları görünce korkuyor ve tiksiniyordu. Ama fare adamların savaştaki başarıları görülünce tutum değişti. Çünkü bu yeni savaşçılar normal insanların başaramadığı şeyleri başarabiliyordu. Saklı türlerle birebir savaşıp kazanabiliyorlardı. Fare adamların en büyük avantajı onların büyülü güçlere karşı dirençli olmasıydı. Saklı türlerin büyüleri fare adamlara fazla etki etmiyordu. Bu da onları bu savaşta çok değerli kılıyordu.
Beyaz Köşk bu yıllarda sadece fare adam üretmiyor, aynı zamanda yeni teknolojiler de geliştiriyordu. Mansur Bey'in servetiyle kurulan laboratuvarlarda büyü ve bilimi harmanlayan projeler yürütülüyordu. Büyülü silahlar üretiliyor, koruyucu zırhlar tasarlanıyor, saklı türleri takip edebilecek aletler geliştiriliyordu. Beyaz Köşk, İstanbul'da teknolojik ilerlemenin merkezi haline geliyordu. Kuklacı da kendi projelerini sürdürüyordu. Artık sadece fare adamlar değil, başka hibrit yaratıklar da deniyordu. Ama fare adamlar en başarılı olanıydı ve örgütün asıl gücünü oluşturuyordu. bin dokuz yüz altmış bire gelindiğinde fare adamlar artık İstanbul halkı tarafından kabul edilmeye başlanmıştı. İlk şok atlatıldıktan sonra insanlar bu yaratıkların kendilerini saklı türlere karşı koruduğunu görüyor ve takdir ediyordu. Fare adamlar şehrin sokaklarında devriye geziyor, tehlikeli saklı türleri avlayıp temizliyordu. Normal insanların yapamadığı bu tehlikeli işi üstlendikleri için saygı görmeye başladılar. Beyaz Köşk'ün prestiji de artıyordu. Mansur Bey artık İstanbul'un en önemli güçlerinden biri olarak görülüyordu. Onun fare adam ordusu şehrin güvenliği için vazgeçilmez hale gelmişti. Mansur Bey'in hedefi sadece İstanbul'u korumak değildi. O, fare adam teknolojisini geliştirerek tüm dünyaya yayılmayı planlıyordu. Ona göre saklı türler sadece İstanbul'da değil, dünyanın her yerinde tehdit oluşturuyordu. Bu yüzden Beyaz Köşk'te sürekli araştırmalar yapılıyor, yeni fare adam türleri geliştiriliyordu. Bazıları daha güçlü, bazıları daha çevik, bazıları da özel yeteneklere sahipti. Kuklacı da bu vizyonu destekliyordu. Onun büyülü bilgileri fare adamları daha da güçlü hale getiriyordu. İkili arasındaki işbirliği mükemmel işliyordu. bin dokuz yüz altmış iki yılında Beyaz Köşk'ün gücü doruk noktasındaydı. Yüzlerce fare adam ordusu, modern teknoloji ve büyülü güçler. İstanbul'da Beyaz Köşk'e rakip olabilecek çok az güç kalmıştı. Ama bu güçle birlikte bazı problemler de ortaya çıkmaya başladı. Fare adamların sayısının artması onları kontrol etmeyi zorlaştırıyordu. Ayrıca bazı fare adamlar emirleri sorgulamaya başlıyordu. En büyük problemse Mansur Bey'in sağlığıydı. Yaşlı ressam yoğun çalışmalar ve stres yüzünden hastalanmaya başlamıştı. Bu durum Beyaz Köşk'ün geleceği açısından endişe veriyordu. Kuklacı ise her zamanki gibi gizemini koruyordu. Ama onun da planları vardı. Mansur Bey zayıfladıkça kuklacı örgüt içindeki etkisini artırmaya başladı.
bin dokuz yüz altmış üç yılına girerken Beyaz Köşk güçlü görünüyordu ama içten içe değişim rüzgarları esiyordu. Mansur Bey'in liderliği sorgulanmaya başlanıyor, kuklacı daha aktif roller üstleniyordu. Fare adamlar da değişiyordu. İlk nesil tamamen itaatkar olsa da yeni nesiller farklı özellikler gösteriyordu. Bazıları daha bağımsız düşünmeye başlıyordu. İstanbul'da da genel durum değişiyordu. Teşkilat güçlenirken halk arasında farklı fikirler yayılıyordu. Saklı türlerin tamamen temizlenmesi gerektiğini düşünenler artıyordu. Ama aynı zamanda onlarla barış içinde yaşanabileceğini savunanlar da vardı. Bu değişim rüzgarları Beyaz Köşk'ün de kaderini etkileyecekti. Çünkü yakında büyük bir sarsıntı yaşanacaktı. Mansur Bey ve Kuklacı'nın ittifakıyla Beyaz Köşk güçlü bir örgüt haline gelmişti. Fare adamlar İstanbul'u saklı türlere karşı koruyor, halkın da desteğini alıyordu. Ama değişim rüzgarları esmeye başlamıştı. Peki Mansur Bey'in sağlığı kötüleşince ne olacaktı? Kuklacı nasıl örgütün kontrolünü ele alacaktı? Ve fare adamlar onun acımasız liderliğini nasıl karşılayacaktı? Bir sonraki bölümde Beyaz Köşk'ün en karanlık dönemini keşfedeceğiz. Kuklacının iktidarı ve maskeli adamın gizemli kayboluşu. Kuklacının karanlık iktidarında görüşmek üzere.